Emanet yeni bölümde neler olacak? Selim tutuklanacak mı? Yaman iyi olacak mı? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Selim olayı fazla uzadı artık. Yakalansın ve hak ettiği cezayı çeksin diyenler ve Yaman iyi olsun diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde Selim yine yaptı yapacağını. Kurtuldu polisin elinden. Selim'in gözünü Seher'le olma hırsı o kadar bürümüş ki bu hırs onun başına bela olacak. Yaman Seher için her şeyi göze alsa da yaralı olan Yaman Seher'i kurtaramayacak. Yani Seher yine Selim'in elinde kalacak. Ama ne olursa olsun Yaman Seher'i Selim'in elinden kurtaracaktır. İkbal ise bütün servete konacağını sansa da bu mutluluğu uzun sürmeyecek. Çünkü Zuhal adeta patlamayı bekleyen bomba. Mahkeme günü patlatacak Zuhal'e bombayı. İkbal'in de böylelikle sonu gelecek. Sezon finali tarihimiz de belli oldu arkadaşlar. on sekiz Haziran'da ekranlara kısa bir ara verecek Emanet dizimiz. Peki sizce sezon finaline doğru İkbal'in bitişini izler miyiz? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Hoşçakalın.